Bizim gördüğümüz tabloda en önemli unsur karşılıklı güvenin ihdas edilmesidir. Psikolojik eşiklerin, bariyerlerin aşılmasıdır. Ondan sonra muhtevanın detaylarına girmek mümkün olabilir. Bu çerçevede de bütün partilerimize iletilmek üzere bir usul konusunu arkadaşlarımla da istişare ederek tespit etmiştik. Bugün ilk olarak Sayın Kılıçdaroğlu'na bu usul çerçevesinde görüşlerimizi paylaştık. Yarın da dediğim gibi Sayın Bahçeli'ye ve devamında HDP ile de bunları görüşülecek. Usul bağlamında söyleyeceğimiz şey şudur. Bizim hükümet kurma görevi esnasında yapacağımız müzakerelerde ilk tur, yani bugün 3 gün içinde bu hafta gerçekleşecek turlarda muhataplarımızla, genel başkanlarla ilk değerlendirmeler, karşılıklı ilkesel duruşlar ve bir anlamda psikolojik eşiği aşacak bir güven ortamının sağlanması hedef edinilecek ve niyet ve irade konusunda hepimizin berrak, billurlaşmış bir düşüncede buluşması temin edilmeye çalışılacak.